Olay dün akşam saat 19.30 sıralarında yeğenime telefon etmesiyle başladı. Annemden haber alamıyorum, kardeşimden haber alamıyorum. Telefonları cevap vermiyor. Ondan sonra çilingirci getirdim, kapıyı açtırdım. Annem işte kız kardeşim yerde yatıyorlar gibi bir olay söyledi. Biz tabii ben derhal olay yerine gittim. Olay yerinde ablamla yeğenimin cansız bedenlerini gördüm. Ama cesetler şişmişti. Gördüğüm kadarıyla bir gün önce yapmış, cinayeti işlemiş. Daha sonra dedim ki bunları sen ne zaman gördün en son? Dedi ki dayı ben sabah gördüm. Dedim şerefsiz, bu sabahki bir olay değil dedim. Bu cesetler şişmiş dedim. O ara polisleri de çağırdık. Polislere de geldim, dedim ki bu dedim bu şerefsiz dedim. Tüm olayın sorumlusu bu namussuz şerefsiz dedim. Bunun katili bunu dedim sakın bırakmayın. Daha sonra işte polis arkadaşlar geldi, şey yaptılar, cesetleri falan kontrol ettiler. Olayı yine inkar etti. Sonra arkadaşlar götürmüş, olayı kabul etmiş. Onun daha önce bir evli olmuştu, ayrılmıştı. İkinci evliliğini yapmıştı. O da sorunluydu. O da boşanma aşamasındaydı. Bu boşanmalar borçlar nedeniyleydi. Rahmetli eniştem de 6 ay önce bunun üzüntüsünden, kahrından koronaya yakalayıp vefat etti. Kanser tedavisi görüyordu. Onun peşine ablam, onun borçlarını kapatacağım diye evini sattı. İkinci yanına aldı. Yanında beraber yaşarken ikinci bir borç daha yapmış. Meblağ bilemiyorum, bayağı büyüklü. Dem ablama büyük bir bundan çıkmış olay. Bu evi de satacaksın diye. Ablam da sattırmam, sana her şeyimi verdim, daha ne yapayım diye. Bunun üzerine sanıyorum tartışma çıktı. Ablamı ilk önce katletmiş herhalde. Yatak odasında yatıyordu. Daha sonra da ablasını bıçaklamış. Olayı bir gün önce yapmış. Polisler ifadesini zaten şey yaptılar. Daha sonra kardeşinin eline veriyor olay, cinayet aletini. Yani ablam annemi öldürdü. Sonra kendini intihar etti süsü vermek gibi bir şeyler düşünmüş. Ama kamera kayıtlarında falan işten erken çıkıp eve 5'te geldi falan tespit edilmişti yani. Daha sonra suçunu da itiraf etmiş. Kıyafetleri de işinin yakınındaki bir konteynerde bulmuşlar yani polis arkadaşlarımız. Olayı da şey yapmış. Çok şerefsiz, namussuz bir kişi. İnsan annesinin, kardeşinin bir saçının teline dahi <laughs> kıyamazken sen nasıl bir anneyi, kız kardeş hayattan koparırsın? Böyle bir namussuzluk. Bu kadar arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun.